Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane deney yapacağız. Deneyimizde patates ekeceğiz. İşte patatesimiz burada, şurada ve şurada, şurada ve buralarda bir yerlerde.
Görünmüyor kızım, bir daha gösteriver. Hı hı. Evet.
Öyle bir de.
Şey, patates şeyi var, çiçeği var.
Çiçeğin çıktığı yer değil mi? Filizin çıktığı yer, evet.
Şimdi bunu bunun şuralarında falan da çiçek olması lazım. Böyle ayrıtacağız çiçeğin ortasından.
Hı hı. Keseceğiz.
Keseceğiz.
Sonra ekeceğiz mi?
Sonra ekeceğiz.
Baba, baba ben bu
Ve can suyu vereceğiz.
Evet.
tatlı çok iyi anlatır var.
Evet, o zaman hadi yapalım. Toprağa koyalım yavaş yavaş.
Toprağa koyalım.
Evet. Hı hı.
Bakalım kim yapacak. Yarış başlasın.
Tamam. Zeynep'ciğim topla şey patatesleri koyalım Zehra. Zehra patatesleri koyalım. Çok tamam, o değil.
Bakalım en çok kim patates.
O, onunla diğerleri kalıyor. Şimdi toprakları yerleştirelim üzerine.
Bir tane.
Evet, patatesleri böyle koyduk, değil mi?
Evet.
Zeynep'ciğim sen şu tarafı doldur. Zehra sen de bu tarafa.
Patateslerin tohumunu aramaya kalkmayın. Bildiğiniz patatesi çiçeklerinden kesin.
Hı hı.
Sonra yapın.
Zehra sen şu an ne yapıyorsun?
Ee, toprakları patates üstüne döküyorum.
Ya dökme.
Ama e, patatesleri, ağaçları, ağaçları, ağaçları hmm, öyle bozmayalım.
Hı hı.
Patates açsınlar. Patatesler do, patatesler açsınlar. Patatesler de, patatesler de.
Soğana ne yapıyoruz? Tamam.
Havada havada elimizi onu bu kovaya dolduruyor.
Doldur hadi doldur. Zeynep, Zehra'ya yardım et, bitirelim o zaman.
Biraz.
Hadi bakalım. Şimdi sonra da su, su koyacağız değil mi?
Ben dökeceğim anne. Ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Şuraya dök.
Ben dökeceğim.
Buraya dök. Buraya dök.
Ben dökeceğim. Ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Dur, ya döküldü.
Tamam, yere mi döküldü? Tamam, önemli değil.
Şimdi dikin.
Şimdi biraz can suyu verelim.
Hem ben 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 hayır hayır.
Çok az bir şey. Çok az bir şey. Bak çok dolu. Zeynep dökülür o. Ne? Evet, can suyu verelim Zeynep, Zehracığım. Koy Zehra hadi. Zehra ayağıma suyu döktü bu arada. Tamam. Birazcık da ablam döksün.
Ver.
Tamam. Birazcık da ablam döksün.
Kullanmış.
Özür dilerim.
Tamam.
Baba.
Böylelikle patatesimiz tamam, yeter Zeynep'ciğim.
Hadi ben. Hadi ben.
Böylelikle patatesimizi dikmiş olduk. Herkes el sallasın. Zeynep el salla. Zehra yeter. Zehra el salla.
Tamam.